Bunu gerçekten artık yani arkasından ağlanacak halini e, birlikte konuşuyoruz. Sizin adınızı da çok sık geçirdik. Bugün o toplantıdaydınız aynı zamanda.
Evet.
Siyaseten bir değerlendirme rica edeceğim sizden. Ben şöyle bir algı içindeyim. E, bilmiyorum siz e, katılır mısınız bana? Ankara'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklama, cehennemin kapısını açarlar açıklaması. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun ikinci kez basın toplantısı yapması. İlkinde ben vardım, bugün biraz rahatsızdım, gidemedim ama izledim. E, oradaki sözleri e, yani çılgın projesini hayata geçireceğine ilişkin bir inancın sonucu gibi geliyor bana hükümetin. O çılgın projede İstanbul Belediye Başkanı'nı görevden almak. Ya yargı yoluyla almak ya da işte kayyum atayarak o, o taraftan terör e, suçlamasıyla almak. Ne dersiniz?
Katılıyorum ee, ve işte Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugün bizim genel başkanımız da grup konuşmasında konuyu gündemlerine aldı. Ee, biz bu konuyla alakalı tepkimizi siyasetçiler olarak kendi parti teşkilatlarımızla en yüksek tonda, en kalabalık şekilde, en coşkulu şekilde bu tepkiyi göstermeliyiz. Ve e, o konuda daha fazlasının yapılması gerektiğine inanıyorum. Hukukçular kendi mecrasında bunu anlatacak. Ekrem Başkan kendi yaşadıklarını e, ve kendisine yapılan haksızlıkları kamuoyuyla tek tek paylaştı, detaylı bir şekilde paylaştı. Bugün de paylaştı, geçen hafta da paylaştı. E, ve siyasetçiler olarak bizlerin görevi bunları en yüksek tonda dile getirmek. Bakın bu e, Buğra meselesi, Ekrem İmamoğlu meselesi değil. Bu kişiyle alakalı bir konu da değil. Ben normal bir vatandaş olarak şimdi sizle konuşmaya çalışıyorum. Ben Buğra Kavuncuyum. Üç çocuk sahibiyim. Evliyim. Göktürk'te oturuyorum, Eyüp'te oturuyorum. Ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında otuz bir Mart'ta sandığa gittim ve Ekrem İmamoğlu için oy verdim. Ve bana dediler ki hayır, o oylar hırsızlık yapıldı, işte teröristler musallat oldu vesaire gibi çok uyduruk sebeplerle altı Mayıs'ta bana dedi ki hükümet, devlet, sizin verdiğiniz oyların biz işte üç oyun, dört oyun, dördünü kabul ettik, birini geçersiz saydık.
Etmiyoruz dediler.
Güldük, Allah Allah dedik, hiç ihtimal vermedik ve yaptılar. yirmi üç Haziran bir daha gittik sandığa ve sekiz yüz altı bin oy farkıyla dedik ki siz bunu bize müstahak mı gördünüz? Alın size e, demokratik yoldan en şiddetli tokat. Mahcup ettik. Çok güzel bir ders verdik ve bitirmiyorlar. Yavuz Bey, bitirmiyorlar.
Niye?
Yani burada cezalandırılmak istenen bakın biziz. Burada cezalandırılmak istenen bizim irademiz.
Yani sen yanlış karar verdin diyor.
Burada cezalandırılmak, evet.
Sen yanlış karar verdin diyor aslında. Ya bu yapılan şey ona geliyor.
Ben, ben sizi yok sayıyorum diyor.
Veli, velinim ben gibi yani. Velinim ben, daha doğrusunu biliyorum.
Yani hani teşbihte hata olmaz, köle olmayacağız. İrademize sonuna kadar sahip çıkacağız. En demokratik yollardan, hukukun bize çizdiği alan içerisinde sonuna kadar en yüksek sesle bunu haykırmak zorundayız. Bakın, bir komplo teorisinden de bahsetmek istemiyorum. Öyle bir hava da vermek istemiyorum. O tür komplo teorilerine de çok itibar eden bir insan hiçbir zaman olmadım. Ama şu son günlerde, şu son iki üç haftada yaşadığımız bana aslında bir test mi yapılıyor? Yani nedir o test biliyor musunuz? Ya biz iki bin on dokuzda bir denedik. İradeye bir el sürmeye kalktık. Tamam, seçimi iptal ettik, bir daha tekrar ettirdik. Ve ciddi bir reaksiyon aldık sandıklarda. Fakat şimdi biraz daha dozu arttıralım, bakalım ne olacak? Onun için sessiz kalmamamız lazım. Onun için çok yüksek perdeden buna tepki göstermemiz lazım.
Çok yüksek perdeden tepki gösteriliyor mu Buğra Kavuncu? Yani işin
Daha yüksek perdeden, yani hani ben de dahilim buna. Ben işte dün de gittim, bir demokrasi nöbeti tutuyor Saraçhane'de gençler. Orada onlara destek verdik. Bütün il teşkilatımızı topladım, gittim. Pazar günü bu arada bizim ilk kongremiz var. Bir taraftan da onunla meşgulüz ama artık bunlar teferruat. Yani il kongresi, il başkanlığı vesaire önemlidir siyasette. Fakat Türkiye son dört ayına, son beş ayına hadi bilemediniz giriyor. Ve burada biz fikri hür, vicdanı hür vatandaşlar olarak mı hayatımızı devam ettireceğiz? Yoksa ses çıkartmaya e, biat etmiş insanlar.
ensesine vur lokmasını al. Ensesine vur lokmasını al vatandaşlar gibi mi olacağız diye. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var Buğra Bey. Yani siz kendi çevrenizde de parti içinde de tartışıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bu konuda çok hassas olduğunuzu biliyoruz. Zaten e, ilk davayla ilgili karar alındıktan sonra devam eden süreçte de bunları hep izledik, gördük. Niye bu çılgınlığı yapıyor yani iktidar? Şimdi kime anlatsanız sokakta ben Ekrem İmamoğlu'nu teröristlere iş verdi diye görevden alıyorum deseniz ya bir git der yani, böyle bunun doğru olmadığını, bunun bir şey ifade etmediğini herkes görür. Ya da ben işte ne demişti ahmak dedi diye Ekrem İmamoğlu'nu görevden alıyorum de, deseniz bunun saçma sapan bir şey olduğunu bilir. Niye yapıyor yani, bu ciddi bir risk. Ee, diğerinde hadi bir seçimi yenileyelim, belki bir şans daha verelim, yanlışlık yapmıştır seçmen, şu bu falan gibi orada bir inanç olabilir ama bu ne?
Şimdi az önce aslında onu anlatmaya çalışıyordum. Hani bir e, test mi yapılıyor, bir ölçüm mü yapılıyor, bir reaksiyon mu e, tartılıyor diye. E, bu son belki üç yıldır, belki dört yıldır, belki beş yıldır yapılan bir e, bir baskı.
Bir grup kendi dünya görüşünün, kendi inandığı kavramların, kendi bakış açısının doğru olduğuna ve kutsal olduğuna inanıyor. Bunun dışındaki herkesi de yok saymak gibi bir anlayış içerisinde ve dozu gün geçtikçe artıyor. Şimdi İstanbul'un kaynaklarına sahip olmak, efendim Ekrem İmamoğlu'ndan çekiniyorlar acaba bundan mı? Olabilir. Bunların hepsi sebep olabilir. Ama bakın benim dikkatini çekmek istediğim nokta, odaklanmamız gereken ana nokta da o. Bir, bence yoklama yapılıyor. Ya akıl alır gibi değil. Yani Ruşen Bey orada.
Çok acayip yani.
Ruşen Bey hukukçu. Ben tabii çok tecrübeli değilim bu konularda. Ee, ama o dört mahkemeye de gittim. Süreci en başından beri takip ettim. İlk hakimi de gördüm. İlk hakimin nasıl görevden alındığını gördüm. İlk hakim görevden alındıktan sonra neler söylediğini de takip ettim. Barış, Barış Bey de yazdı. Ee, kendisine neler söylendiğini, ya sen gerekli karar ver, biz Yargıtay istinaf sürecini ayarladık zaten, oralarda sıkıntı olmayacak dendi.
Hallederiz.
Ya bunlar normal bir ülkede e, olsa yer yerinden oynar. Bugün Ekrem Bey, Ekrem Başkan bir benzetme yaptı. Doğru bir benzetme. Hani kurbağayı kaynar suya atmak yerine ya önce bir ılık suya atalım, yavaş yavaş kaynatalım. Stratejisi izleniyor burada. Burada bir e, olumlu yönde bir hava oluşmaya başladı. Biz bu iki bin yirmi üç seçimlerini alacağız. on üçüncü Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı alacak. Buna inandık. Oraya doğru da hızla ilerliyoruz. Fakat bir, bir, bir kurgu yapılıyor. Bir oyun oynanıyor ve bakılıyor, seyrediliyor. Onun için bakın bütün bu tartışmalarda yapılacak en büyük hata, en büyük yanlış burada halkın iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanı üzerinden siyasi bir tartışmaya asla gitmemek lazım. Bu bir demokrasi mücadelesidir. Bu bir hukuk mücadelesidir. Bu tamamen iç siyasi hesaplaşmalar, Cumhurbaşkanının kim olacağı vesaire, bunların hepsinin dışında çok çok üstünde bir konudur. Onun için burada
Dahil ediliyor mu bu mesela? Bu sizi rahatsız eden bir şey mi? Onu merak ettiğim için sonra başka bir şey soracağım da. Dahil ediliyor mu? Yani kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağı, Ekrem Bey mi, şu mu bu mu falan. Bunlar etkiliyor mu bu süreci?
ya o yani bunlar hani duyuyorum ben, üzülüyorum. Duyduğum zaman da diyorum ki bakın dolaylı bilerek ya da bilmeyerek aslında iktidarın oynadığı oyuna bir şekilde destek veriyorsunuz. Bilerek ya da bilmeyerek konu tamamen onun dışındadır. Ya hakim değiştirildi.
Tabii.
Hakimi görevden aldılar. Yeni bir hakim atadılar. Yeni atanan hakim AK Parti ilçe yöneticileriyle boy boy fotoğraflar vermiş. Bugünkü iddia ne kadar doğru bilmiyorum. Aynı Zekeriya Öz'e yapıldığı gibi deniyor.
Evet.
Zırhlı araç ve koruma tahsis edildi.
Ruşen, Ruşen Bey söyledi.
Yani tarih tekerrür mü ediyor?
Evet onu.
Bunlar değişmiyor. Bunlara ses çıkartmadığımız sürece daha fazlasını görüyoruz. Ben siyasetçi olarak konuşuyorum.
Doğru.
Hukukçular hukuki anlamda yapılan yanlışları dile getirecek. Ekrem Başkan kendisine yapılanları, mevzuatı, yönetmelikleri, yürütülen soruşturmaları, müfettişin uygulamalarını, bunları anlatacak. Ama biz de siyasetçiler olarak bu konudaki tepkimizi en demokratik şekilde ama çok güçlü ve net bir şekilde vermek zorundayız.
Çok çok bunun altını çiziyorsunuz. Çok sert bir şekilde vermek lazım diye bir son soru. Yani e, orada e, beklentiyle ilgili biliyorsunuz da bir önceki basın toplantısında gök kubbeyi başına yıkarız demişti. Cehennemin kapıları açılır diye e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları var. Meral Hanım'ın çok sert açıklamaları var. Yapmayın bu yol, yanlış yola girmeyin diye. E, burada bir kaotik bir durum yaratılacakmış veya işte baskı yapılıyormuş yargıya veya bu işi soruşturan savcılara gibi bir iktidar söz şeyi var, yaklaşımı var.
Bakın Yavuz Bey, yani şöyle bunları, bu cümlelerin hepsi şöyle bitiyor. Hukuk çerçevesinde ve demokratik yollarda.
Evet.
Ekrem Başkan da bugün gök kubbeyi başa yıkmaktan neyi kastettiğini çok detaylı şekilde anlattı.
Kastının ne olduğunu açıkladı.
Sandıkta dedi o gök kubbeyi başınıza yıkacağız dedi. Ve bunları söyleyenler oturduğu yerden durduk yere söylemiyor. Ana muhalefet partisi lideri linç edilmeye kalkıldı. Ben sokak ortasında yumruklandım. Yani bana, benim başıma gelen onların yanında bir hiç. Gazeteciler dövüldü, ölüm tehlikesi atlattı. Seçilmiş bir belediye başkanı e, görevden alınmak riskiyle karşı karşıya, siyasi yasak getiriliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı aynı süreçten geçti. Yani kimse oturduğu yerden gök kubbeyi başınıza yıkarız vesaire cümleleri sarf etmiyor. Ve bu cümlelerin hepsi de aslında bir nevi bakın yeter artık. Bizi bu tuzağa çekmeyeceksiniz, bizi bir oyuna çekemeyeceksiniz. Biz o sandıkta bunun bedelini size ödeteceğiz. En, en güçlü şekilde ödeteceğiz. Şimdi bu çok haklı, çok yerinde bir tavır. Buna karşılık endişe ettiğim nokta o. İşte bu süreç bir test süreci gibi. otuz bir Mart'ta yaşattılar. İptal edilmez denilen seçimi iptal ettiler. Şimdi soruyorum size. Seçim tarihi geldi. Anadolu akışı, Anadolu Ajansı verileri durdurdu. Bakın İstanbul'da yaşadık bunları. İstanbul'da yaşadık. Yani kazanılan seçim bir anda veri akışında sonuçlar açıklanmadı.
Bir, Binali Yıldırım biz kazandık diye açıklama yaptı saat on dokuzda.
Ya tabii yani bunları yaşadık. Bakın en kritik seçime gittiğimiz dönemde e, acaba buna nasıl tepki verilecek, ses ne kadar çıkacak, biz bu iradeye elimizi uzattığımızda tepki nasıl olacak diye tehlikeli, çok çirkince, çok endişe verici bir şekilde el uzatılıyor. Ha ben Bu, bu, bu mücadele içerisinde çok önemli buluyorum. Bütün bu provokasyona, arsızlıklara rağmen sonuna kadar hukuk, sonuna kadar demokrasi deyip en meşru şekilde tepkisini göstermeye çalışan Millet İttifakı ve Altılı Masa'nın bunu bu inatla devam ettirmesi lazım. Çünkü maalesef iktidarın sorumsuzluğunun yaşatacağı bedelin yükünü ve sorumluluğunu da biz, biz taşıyoruz. Biz taşıyacağız. Ülkeyi ateşe attırmayacağız ama bu e, salvolara, bu saldırılara karşı da dimdik ayakta olduğumuzu ve bizi bu şekilde yok edemeyeceklerini, yok edemeyeceklerini anlayacaklar. Siyasetçi olarak ben kendime sorduğumda sen ne yapabilirsin Buğra dediğimde haykırmaktan ve bunları dilim döndüğünce anlatmaktan başka ve kendi birlikte yol yürüdüğüm arkadaşları bu yönde telkin etmekten başka e, yapabileceğim en doğru şey, evet, koordine etmek.
Motive etmekten başka bir şey yoktur. Siz o siz, siz sizce o testin içinde mesela Ankara'daki suikaste var mı?
Aynı otuz bir Mart'ta ettiğimiz gibi. Ya şimdi böyle bir ortam oluşturduğunuz zaman, bakın hukuka olan güven kaybolduğu zaman, yani bilmiyorum o olayı nasıl okuyabileceğiz. Şimdi e, ne olur ki, ne olur ki iki tane, iki tane gül gibi çocuğun babası hayatını kaybetmiş bir akademisyen, ya ne tür bir sıkıntı, ne tür bir e, siyasi e, husumetiniz olsa da mekanı cennet olsun demekten sizi alıkoyacak e, nedir? Bu nasıl bir duygudur? Şimdi hukukçu değilim ben. Adalet Bakanı'nın sessizliği, İçişleri Bakanı'nın sessizliği, yani bunlar anlaşılır gibi değil. Onları geçtim. Onları geçtim. Yani bir topluluksunuz, bir yerde berabersiniz. sekiz yıl, on yıl insanlarla birlikte yol yürümüşsünüz. Mekanın cennet olsun demekten sizi alıkoyan duygu nedir? Bu, bu endişe vericidir.
Çok çok acayip gerçekten. Ee, ben oradaki gelişmeleri de biz dinleyenlere aktaracağım. Ee, siz İsmet Ataman'dan bahsediyorsunuz. Çünkü danışmanlığını yapmış Sinan Ateş çok uzun bir zaman ve onunla ilgili tek bir taziye mesajı bile yayınlayamadı. Bugün e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın bir açıklaması var. Şurada elimde açıklama. Bunun içinde de yok. Yani bir taziye. Ve yok yani Milliyetçi Hareket Partisi bu meseleyle ilgili ne dediğini bilmiyoruz. Ee, İçişleri Bakanı bugün İçişleri Bakanı'na soruluyor. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilinin evinde suikaste karışmış bir ismin yakalanıp yakalanmadığına ilişkin e, İçişleri Bakanı her konuda son derece cevval bir şekilde özellikle İmamoğlu C H P İYİ Parti geçtiğinde cümlenin içinde e, cevaplar verirken bu konuyla ilgili işte üç kişiyi de iki kişiyi de bir kişiyi de aldık da veriyoruz da falan gibi e, bir açıklamayla kapattı meseleyi. Yani enteresan bir sessizlik var. Onun için endişe duymakta herhalde bütün Türkiye haklı. Çünkü geçmişinde Türkiye'nin bu tip sıkıntılı tablolarda var. O bilgileri de bizi izleyenlere aktarmış olalım. Umarız e, yani akıl, aklı selim hakim olur diyelim Buğra Bey. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için de.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
Aklı selimin hakim olabilmesi için Ruşen Bey hukukun, değil mi?
Tam oradan başlayacaktım bak. Benden uzun.